Merhaba değerli dostlar. Ankara'dan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Yine Çubuk Hayvan Pazarı'na büyükbaş, küçükbaş fiyatlarını araştırmaya gidiyorum arkadaşlar. Göründüğü gibi Çubuk yine sisli. Arkadaşlar bu arada üzücü haberler de almaya başladık. Çevre il ve ilçelerde hayvan pazarları kapatılmış arkadaşlar. Çorum, Tokat, daha bazı yerler de var. Şu an Çubuk'ta kapatılmadı ama dikkatli olalım arkadaşlar. Şap hastalığı yine hortladı. Bunun için gerekli önlemlerimizi alalım. Veteriner hekimlerin verdiği iğne, ilaç neyse kullanalım arkadaşlar. Bunlar çok hızlı yayılan bir hastalık arkadaşlar. Bulunduğu ortamda hani insanlardaki nezle grip gibi hemen geçiyor. Küçüklerde kuzuları ve buzağlarda direkt ölüme yol açıyor. Buna dikkat edersek iyi olur arkadaşlar. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi seyirler. Videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Emmi selam aleyküm. Kardeşim kaç lira diyoruz kalitelere? Selam aleyküm.
Selam aleykümselam dayı 145 diyorum amcam.
Çiftine 145 lira.
Aynen. O benim de var. Sen de bir şey dersen.
Arkadaşlar abimiz bak 145 lira. Üst üste kaç kilo gelir abi bunlar?
410 420 kilo gelir abi.
Evet.
400 desen.
400 kilo arkadaşlar bak kaliteler gelmiş maşallah. Kardeşim getirmiş.
Aleykümselam.
Abi nereden geliyoruz? Burada mıyız? Yerimiz Ankara.
Buralıyız abi, Ankaralıyız. Malzeme şey doğulu malı.
Doğu malı.
Diyarbakır malı.
Diyarbakır malları gelmiş arkadaşlar. Pazara maşallah. Abi telefon numaran var mı? Versek ulaşsalar sana. Yoksa gelince burada mı alırlar?
Aynen öyle amca.
Gelirseniz arkadaşlar padok numarasını da verelim. Çubuk'ta kardeşim kaliteleri getirmiş. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Karşıda bir pazarlık mı var acaba? O tarafa doğru bir gidelim arkadaşlar. Bak. Aman aman aman. Hadi bakalım. Allah maşallah. İnşallah hayrını görürler. Bir, şöyle bir tutun. Güzel bir arkadaşlar şu mallar var bakın. Hangi mala çekildiğini de bakarım. Olmadı.
Pazarlık olmadı arkadaşlar. Şöyle şu tarafa gidelim o zaman. Buranın ama
Adam yok çiftlikte. Mal satmadı ki demek. Mal satmadık ki.
Selamünaleyküm. Emmi kaliteli senin mi? Kaç lira dayı bunlar kaliteler?
220.
220 çifti 220 lira. Kaç kilo gelir? Bunlar buraya mı pazarlık ediyor?
730 kilo ne?
730 kilo gelir maşallah. Bak abimizin aman aman. Eyvah. Dayı hayırlı işlerin olsun, hayırlı pazarlar.
Bırak abi gibi böyle yaptın ya. Bırak dursun ya. Ulan yürü git ulan, vallahi yanlışsınız ya. Ulan ben al dedikçe vallahi siz böyle yapıyorsunuz ya. Ulan 10 lira dedim ulan vallahi.
Sert bir pazarlık var arkadaşlar. Aha.
Pazartesi.
Bugün kurban olayım.
Bugün olmaz.
Bugün vallahi ihtiyacım var.
Pazar.
Ben biliyorum o gün. Ondan
Paşam hayırlı olsun. Nereyi bitirdik? Selamünaleyküm. Nereyi bitirdik abi? Hangisini sattılar?
Aleykümselam. Şu parçayı sattık abi.
Şurayı mı? Senin buralar ne kaliteler başkanım?
Vallahi işte karışık. Melez, simental, montofor.
Kaç lira diyoruz fiyatına be abi bunların üst üste?
Bunlara 215 diyor abi.
215 lira maşallah. Kardeşim de getirmiş kaliteler arkadaşlar çubukta. Kaç kilo geliyor dedik abi bunlara üst üste?
Bunlar 650-700 civarında abi.
Çiftine 650-700. Abi hayırlı işlerin olsun, hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Abimiz de şurayı sattı herhalde, üst üste 70 lira dedi. Burayı tam bir anlayalım. Burayı tam arkadaşlar burası da çiftin 225'e satılmış. 500'ü peşin. Geri kalanı da kurban vade arkadaşlar. Bak burada pazarda böyle vadeli mallar da satılıyor. Burada söylemiş olalım. Kurban vadeli satılmış arkadaşlar. Alana satana hayırlı olsun.
Emi selamünaleyküm, hayırlı işler. Senin var mı kalitelerden? Hangisini satıyoruz? Bunları kaçar lira dedik abi?
Bunları 250 lira diyoruz çiftine danaları.
Danalar 250 mi?
Evet.
250'şer lira.
Kurbanlık onlar.
Kurban olur. Kapakları atmış. Şu ineğimize gebe inek
Gebe, gebe inek günü bitmiş 130 lira.
130 lira arkadaşlar bakın. 3 tane mi getirdin abi? Şunlar senin mi?
Vardı 5 tane, 2 tane sat.
İyi ya. Alana satana hayırlı olsun.
Bunlar var.
Bunlara kaç lira diyoruz abi?
Düvelere 125 lira.
Oo. Düveler 125 lira.
500 lira diyoruz hepsini.
Şöyle dördüne üst üste 500 liraya veririm diyorsun.
Dördünü.
Doğru mu abi?
Evet, evet. İstiyoruz daha pazar.
Maşallah o da vallahi tosun bozan gibi abi. Bunlar da tosun gibi.
Evet.
Bak şuradaki tosundan daha gönüllü duruyor maşallah.
Doğru.
İyi bakmışız, iyi beslemişiz arkadaşlar.
Evet.
Çubuk'ta abimize gelirseniz kaç kilo gelir abi ortalama şunlar düveler?
Bunlar üçer 3 kiloya yakın.
300 kilo gelir dedi abimiz. Peki abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Aman şu yavrular da. Yani devam edelim arkadaşlar fiyat almaya. Yerler de çamur. Dikkatli de gitmek zorundayız. Düşüveririz.
Alo.
Başkanım selamünaleyküm. Kaç lira kalitelerimize?
200 diyoruz dördüne.
Dördüne 200 lira. Dişi değil mi abi dördü de? Kaçar aylık abi ortalama?
8-9 lira.
8-9 aylık arkadaşlar. Bunlar kaç kilo gelir abi?
Ya kilodan olma kilo burada.
Olmaz. Olmaz.
Göreceğim abi göreceğim.
Hadi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar.
Eyvallah. Olmaz diyor ya sadece yani. Kızmaz.
Abi o karşıda bir şey. Hadi hayırlı işler olsun abim. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Aman dayı gel. Ben de <laughs> arkamda mal geliyor zannettim ha. Hadi dayımız kendisi fiyat vermiyor. Neyse diyelim geçelim. Eyvah eyvah. Eyvah karşıda bir şeyler var. Eyvah. Oraya bir gidelim. Oraya bir gidelim. Orada bir Arkadaşlar burada taşırken falan yüzerken dikkat etmek lazım. Bakın şey yapılıyor yani. Selamünaleyküm. Başkanım kolay gelsin. Paşamızı getirmişiz. Kaç lira diyoruz paşaya?
Abi alındı, bu satıldı.
Satıldı mı? İyi, alana satana hayırlı olsun. Kaça bitirdik? Bilmiyor herhalde. Heh, 115. Hadi hayırlı işler. Emmi ne yaptınız? Kolay gelsin ya.
Vay sağ ol, sağ ol.
Zor yükledik abi la. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kaliteleri içeri koydunuz hemen.
Maşallah çalışıyorsun abi ya.
Maşallah maşallah.
İşin gücün rast gelsin.
Eyvallah abi. Siz...
Millete haber ediyorsun, millete gösteriyorsun, ikramını yapıyorsun, her şeyini yapıyorsun abi.
Allah razı olsun abi. Ama asıl emek sizde abi.
Soğuk havada. Abi sen de çok, sen de çok abi hemen.
Abi emek sizde ya. Allah kolaylık versin. Sabahın erken saatinde geldiniz buralarda.
Evet abi, sen de aynı.
Emekçiler.
Karsız her şeyi dinlemiyorsun abi sen ya.
Abi kaça bitirdik? Alıyoruz mu? Sattık mı içeridekiler? Ne durumdayız? İyi, alana satana hayırlı olsun.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Var mı isteğiniz arzunuz? Hayırlı işler.
Teşekkürler, ayağına sağlık.
Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Evet arkadaşlar şöyle geçelim. Şu yeğenim de.
Gel çaycı da çek gel.
Selamünaleyküm dayı. Hayırlı işler. Kaliteli çaylar sende olurmuş.
Aynen dayı.
Ha.
Benden başkasında kaliteli çay yok.
Oo, hay maşallah.
Çekilen çaylar bedava. Aynen. Ağaya beleş.
<laughs> Aya beleş. Hadi dayım hayırlı işler. Kaç lira çayımızın bardağı kaç lira?
Çay 15 lira oldu.
15 lira oldu. Peki.
10 liraydı 15 oldu.
15. Yeni yıl zammı, yapacak bir şey yok.
Haftaya 20 olacak.
<laughs> Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Şu yeğenim satıyorsa şunlara. Kardeşim kolay gelsin. Kaça satıyoruz kaliteleri? Geldik gene.
Kalitelerin ikisine 115 diyorum abi.
Şu ikisi değil mi ki arkadakiler?
Onlar 115 lira geliyor.
115.
45 lira buna diyorum.
Şunlar senin, şunlar da senin.
Şu iki inek de benim.
Onlara neydi kardeşlik?
65 lira da onlara diyor.
65. Boş değil mi bunlar? Dolu mu boş mu?
6 aylık gebe, bu boş.
Şu alt, şu boş. 6 aylık. Şunlar senin mi kardeşler?
Benim değil abi onlar.
Şöyle bakın.
Ertürk kardeşler tarım diye.
Ertürk kardeşler. Sen bir o zaman telefon numaranı ver, sana ulaşsın.
0531 375 63 74.
Heh. Yer nerede kardeşim?
Akyurt Kızık'ta abi.
Akyurt'ta. Kardeşime ulaşırsınız. Bakın. Mallarını getirmiş arkadaşlar. Size uyan olursa her türlü alınır, satılır, kesilir, adaklık, kurbanlık hepsini yaparız diyorsun değil mi?
Her türlü hayvan alınır, kesilir. 81 ildeyiz.
Maşallah. Maşallah. Telefon numarasını verdi kardeşim. Başka şunlar senin mi? Şunlar.
Onlar da bizim arkadaşım.
Ona kaç diyor? Bunlara ne diyordu? Bilgin var mı?
95 lira da onlara diyor abi.
95. Şu da 90.
Bu da boş, o 7 aylık gebe.
7 aylık gebe. Şöyle bakın. Kardeşim mallarını şöyle iyice de yakından çekeyim arkadaşlar. Fiyatlarını verdi. Gelirseniz yardımcı olur. Telefonunu verdi arkadaşlar.
Fiyatlarımızı aldık maşallah. Hayırlı işler olsun kardeşim. Hayırlı pazarlar.
Hayırlı işler abi.
Kolay gelsin. Böyle devam edelim. Bu arada sis kalktı arkadaşlar. Şu tarafa doğru bir gidiş var. Sis kalktı. Buralardan bir devam edelim bakalım. Ya bu ne? Koyunun içi mi delinmiş ya? Bu nasıl olmuş arkadaşlar? Eyvah. Bu koyunun içi nerede ya? Bu nasıl bir şey ya koyun? Allah Allah. Aman. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Ne getirdik bu sefer?
Sağ ol Suat abi.
Neyimiz var?
Toplular vardı, sattık.
İçer sattık mı?
Evet.
Kaça bitirdik?
11'e verdik abi.
11 lira. Kaç tane getirmiştik abi?
52 tane.
52 maşallah. Bitirdik. Şimdi artık yavaş yavaş evin yolunu tutacağız herhalde.
Aynen aynen.
Oldu. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin abi. Dayı kolay gelsin. Bunu kaça satıyoruz emmi?
Sağ ol abi.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk dayım. Kaça sattık?
Valla 10 bin liraya aldık, ne verirlerse vereceğiz.
Ha, üstüne 11'in üzerine verene vereceğiz.
İş yok ha.
Dişi mi erkek mi bu dayı?
Erkek.
Erkek erkek.
Erkek. Hayırlı işler olsun.
Erkek.
Hayırlı pazarlarınız olsun.
Şu da 11 alındı.
11 alındı. Onun da ekmek verilirse sat üstüne arkadaşlar.
Aynen. Üstünde bir ekmek alırsak vereceğiz.
Bakın abiler, erkek toklumuz.
Erkek toklu.
Hangi televizyona çıkıyor bu?
Suat Pazar'da dayı. Suat Pazar'da.
Televizyona çıkıyor mu bu diyor.
Ya izlersen bulursun.
<laughs> İnternette, YouTube.
İnternetten bulursun.
Hadi hayırlı, yayınlıyoruz abi, hep yayınlıyoruz inşallah.
Bunları yayınla bakalım. Görüyorum ben kendimi de görüyorum.
Heh. Hayırlı işleriniz olsun, hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin.
Canlı 60 kilo civarında gelir.
60 kilo gelir dedik. Erkek mi dişi miydi?
Erkek.
Erkek. Arkadaşlar şöyle iyice bakın.
Karaman.
Karaman koyununu getirmiş abimiz. 11'in üstüne verene verecek inşallah.
11 liraya kendimiz aldık burada.
Çubuktayız. Tabii yani ekmeğini alacaksın tabii ki. Hadi hayırlı işler. Gençler kolay gelsin. Görüşürüz. Başkanım kalitelere kaç dediydik bunlara?
Abi bu koyunlara...
Selamünaleyküm. Aleyküm abi, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Aleykümselam abi. Teşekkür ederim.
Kalitelerimizi getirmişiz abi.
Aynen hep kısır koyun, koç.
Kısır koyunumuz, koçumuz var. Kaç lira diyoruz abi bunları?
Koçlara 11 diyoruz, kısır koyunlara 7,5 diyoruz.
7'şer buçuk.
Seç al beğen.
Bakın abimiz getirmiş arkadaşlar. Çubuktayız.
Şöyle zayıf koyunumuz var 2 lira.
Allah Allah.
2000 lira.
Hangisi?
Ha şu yerdeki değil, yerdekini değil.
Şu zayıf koyun.
Şu 2000 lira arkadaşlar.
Aa, şu koç koç.
Sayfı. Koç mu o da?
Alttaki yerdeki koç yerdeki.
Yerdeki koç. Onu çekeyim o zaman.
O da ayak kırık.
Ayağı kırık, buna 2000 lira mı diyor?
2000 lira abi.
Abi ete satsak daha fazla eder.
Abi değeri bu ya.
<laughs> Değeri o diyoruz. Peki abi. Adaklı kurbanlık hepsi var sende.
Adam hepsi var abi.
Yerimiz nerede abi?
Karabükçek'te abi.
Karabürçek'teyiz arkadaşlar. Abimizin yeri var. Adaklık kurbanlık kesmek isteyen de telefon vereceksin mi abi? Ulaşsınlar mı? Gelsinler buradan mı alsınlar?
Telefonu söyleyeyim abi.
Söyle abi.
553 673 94 17.
Evet. İsim neydi abi?
Mustafa Karakaya.
Mustafa abimiz arkadaşlar, ararsanız adaklık kurbanlıkta da yardımcı olacak inşallah. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Bunlar mı lan koç?
Gençler, keçiler sizin mi? Değilmiş. Devam edelim. Oo, şu paşa güzelmiş. Ama bu satılmış mı ya?
Kardeşin gitti ya, ne olmuş? Ya ne ya? Kardeşin değil mi yoksa?
Aman. Kardeşim kolay gelsin. Kaça bitti bu? Paşa? Kaça bitirdik paşa? Bu satıldı herhalde ya. 120 lira. Ama hayırlı olsun. Sattık mı alıyoruz mu kalitemiz?
Onu mu?
Kaç lira deniyor abi buna?
O mu? 110 lira.
110 lira. 110 liraymış arkadaşlar. Emmi kaç kilo gelir ortalama? Yarım ton gelir mi?
600 600 650 kilo gelir.
Peki hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle bakıyorum. Şu yerli kara soran arkadaşlar vardı. Bak şurada yerliler var. Şurada gebe inek arkadaşlar. Kimden fiyat alır?
Bu da şuna kaç?
Şu 50 lira. Selamünaleyküm. Şu 50 lira dana dedi.
Aleykümselam. Şu 62 diyor.
62
Şuna kaç diyordu? 51 mi ne diyordu?
51.
Şunu bilmiyorum valla.
Şunu bilmiyorum. Şu 51 lira. Fiyatımız böyle arkadaşlar.
He.
Kardeşim de burada fiyatlarını verdi. Başka getirmedin değil mi?
Vardı, sattık abi.
Sattın.
4 tane düve vardı.
Heh.
4 tane düve vardı. 50 liradan verdik.
50 liradan 4 düveyi verdik.
Bir tane 115 liraya büyük dana vardı, onu da verdik. Şimdi bunlar var kaldı.
Şimdi de müşterileri bekliyoruz diyor.
He.
İyi. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Daha görüşürüz.
Kolay gelsin. Arkadaşlar kardeşim de şunları fiyatlarını verdi. Abo aman. Kaça aldık mı satıyoruz mu dayı? Kaç lira? Senin değil. Yeğenim kaç lira diyoruz kaliteler? Şunlar mı senin?
Abi bizimkiler için.
Burada yok değil mi senin? Kaç lira bunlar?
Amcama soruyor, iyi bilir.
Oo. Emmi kolay gelsin. Kaliteler kaç lira?
Sağ ol baba. Bana 96 şar diyor.
96'şer lira. Kaçar kilo gelir? Kurban olur değil mi abi? Kaçar kilo geliyor abi bunlar? 200 kaç?
380.
380 kilo geliyor maşallah. Şura hep senin mi komple?
Evet. İçeride de var.
Şunlar düve herhalde şu taraftakiler.
Onlar diyor benim değil onlar.
On senin değil. Tosunlar senin maşallah. Oldu abi, hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Yeğenim kolay gelsin, hayırlı işler. Fiyat almaya devam arkadaşlar. Ha, şurada bir toplu bir şey var. Ana camışlar da bunlar. Ne yaparsınız bakayım, gel. Gel gel gel. Gel bakayım. Burada toplu var da fiyat alacağımız kimse yok. Arkadaşlar bakın. Çubukta çeşit hayvanların olduğunu söylemiştik. Bak toplu camışlar gelmiş buraya da. Şurada var bir toplu hayvan grubu. Ayakta uyuyorlar. Şşş. Ayakta uyuyorsun, ayakta kalk. Ne yapsın, onun da boğazına kadar düğümlenmiş. Yatıyor hadi sen. Gel seni de seveyim. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Padoklar boşalmış arkadaşlar. Alım satım yapılmış sanki.
Oo, şuradakiler iyiymiş. Şu paşalar da. Fiyat alacağımız kimseyi göremiyorum şu an. Acaba şu dayının tosunlar şu dayının mı? Oraya bir yanaşalım. Aldık mı satan? Dayım kolay gelsin. Seninkiler bunlar. Şu dayımın inekler mi? Tosunlar onun mu dayının? Dayı selamünaleyküm. Senin mi kaliteler?
Şunlar arkadaşım da şu iki benim iki.
Şu kaç lira diyoruz abi?
Hangisine?
Seninkilere ne diyoruz? Dayı, arkadaşınkine ne diyoruz?
Dayı bunlara 130'ar diyor.
130'ar lira şöyle tanesi.
Evet. Şunlar ikisi de benim.
Seninkilere ne diyoruz abi?
Biz de 120'şer diyoruz bunlara.
Sen de 120'şer lira.
Evet, 120'şer.
Bunlar kurban olur değil mi abi?
Kurban efendim, kurban, kurban.
Kurban olur. Şöyle bakın şu 120 lira. Şu da 120. Daimikiler 120.
He, 120'şer evet.
Arkadaşınınki de 130'ar lira.
He, 130'ar diyor.
Peki kaçar kilo gelir?
Pazarlık payımız var.
Kaçar kilo gelir dayı seninkiler mesela?
Buyur. Benimkiler şu anda canı 450'şer kilo eti. Şey, canlı.
450 et canlı kilo 450'şer kilo gelir.
He, canlı 400 gelir. 480.
Abininki ne gelir? Bu da 500 mü gelir?
Abininkiler de geçer 550. Birisi 550, birisi 500 gelir.
500 gelir.
He.
Abimiz gelirseniz pazarlık sünnet diyor arkadaşlar.
Pazarlık sünnettir.
Gelirseniz yardımcı olur. Sadece iki tane mi getirdin dayı bu sefer? Daha var mı?
İnek var, 3-5 tane inek var. İnekleri sattık, bunlar kaldı.
İnşallah bunları da satarız ya.
Satar inşallah ya. Satmaz da götürüyor geri.
Satarız. Yer burada mı? Yer nerede?
Yer burada, sarayda.
Saraydasın.
Ankara Pursaklar Saray.
Bursa Saraylar. Abi hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol, teşekkür ettim efendim.
Kolay gelsin.
İyi günler, kolay gelsin size.
Sağ olasın. İyi günler. Sağ olasın. Evet. Ha, dayım bir tane danası var. Onu soralım. Dayımın danası var. Senin mi emmi bu? Şu mu senin? Yok mu senin bu sefer? Abi o şu koç iyiymiş abi. Ama şunlar güzelmiş de. Gel. Şurada var da. Gittim geldim, halen pazarlık <laughs> devam ediyor herhalde şurada arkadaşlar. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler. Neyimiz var? Ne getirdik? Ha, o danalarımızı çektik. Daim söyledi. Senin herhalde 130 lira dedi. Doğru mu? 500 kilonun üstünde gelir dedi fiyatı. Şey kilogram olarak.
Var mı isteyen arzun?
Canının sağlığı.
Var mı devamı, malların devamı?
Devam var. Mandırada var. 100 tane mal var mandırada.
100 tane. O zaman bir telefon numarası ver, ulaşsınlar.
0545 629 14 44.
Evet. İsim neydi abi?
Burak isim.
Burak abimiz arkadaşlar, çektiğimiz şu danaların sahibi.
İkram yaparız.
İkramı var, pazarlık sünnet diyor. Yardımcı olur. Daha devamı da var.
Hepsi kapaklı. Hepsi. Kurban hazır.
Kapaklı kurbana hazır. Hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar şu danamıza da 110 lira deniyor. 500 kilo gelirmiş. Evet dostlar. Çubuk hayvan pazarındaki çekimlerimi burada sonlandırıyorum. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.